Nisan ayı içerisinde gelecek takvimde yer alan ve yolu gözlenen filmlerden fragmanlar gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Black Widow'dan yeni bir fragman yayınlayan Marvel, bu yıl vizyona girecek filmlerinden olan Shang-Chi ve 10 Yüzük Efsanesi'nin de ilk fragmanını izleyicilerin beğenisine sundu. Marvel sinematik evreninin merkezinde Asya kökenli bir karakter olan ilk filmi olacak olan yapımın 3 Eylül'de gösterime girmesi planlanıyor. Dövüş sanatlarında olmasa da paranormal vakaları aydınlatma konusunda süper güçleri bulunan Warren çifti ise Korku Seansı 3 Katil Şeytan'da şimdiye kadar gördükleri en zorlu ve en tehlikeli davayı çözmek için mücadele edecek. Mayıs sonunda gösterimi planlanan Korku Seansı 3'ün bu hafta içi yayınlanan fragmanı, serinin neden korku hayranlarının favorileri arasında yer aldığını yeniden bizlere hatırlatıyor. Haftanın bir diğer ilgi çekici fragmanı ise Cannes'dan geldi. Bu yıl Temmuz ayında gerçekleşecek Cannes Film Festivali'nin açılış filmi olacak olan Annette, bir komedyen ile opera sanatçısı eşi arasındaki gelgitli ilişkiyi müzikal numaraların da olduğu bir anlatıyla ele alacak. Annette, sinema tarihinde kendine has bir yer edinen Leos Carax'ın 2012 yapımı kült filmi Kutsal Motorlar'dan bu yana çektiği ilk film. Filmleri arasına uzun yıllar koyan bir diğer isim George Miller bu kez hayranlarını sevindirecek bir haber verdi. Mad Max Fury Road'un sevilen karakteri Furiosa'nın orijinal hikayesini odağına alacak filmin çekimlerine önümüzdeki Haziran ayında başlanacağını duyurdu. 2023 yazında gösterime girecek filmde Furiosa rolünü Charlize Theron'dan devralan Anya Taylor-Joy'a Marvel filmlerinin Thor'u Chris Hemsworth eşlik edecek. Buradan bu kez çektiği filmler arasında çok fazla zaman girmeyen bir ustaya geçelim. The Irishman sonrasında yeni projeler için hemen kolları sıvayan Martin Scorsese, iki favori oyuncusu Leonardo DiCaprio ve Robert De Niro ile yeniden birlikte çalışacağı ve gerçek bir hikayeden uyarlanan Killers of the Flower Moon'un çekimlerine başladı. Apple'ın 200 milyon doların üzerinde bir miktarla yapımcılığını üstlendiği film, 1920'lerde Oklahoma'da yaşadıkları bölgede petrol çıkmasıyla mensupları birer birer öldürülen Osage yerli halkını ve o dönem yeni bir kurum olan FBI'ın bu dava için sürdürdüğü soruşturmayı konu ediniyor. En son çıkan fragmanlardan ve film dünyasından gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.